Evet arkadaşlar. Bu da bizim el yapımı, ev yapımı Maraş dondurması. Daha şu anda tam kıvamında değil ama yavaş yavaş kıvama gelecek bu.
Ben de şuradan bir alalım.
Yarım saat, bir saat aralıklarla buzluğa koyuyoruz. Sonra çıkarıp böyle dövüyoruz. Sonra oluyor işte sana Maraş dondurması.
Gel gel buraya.
Tabii bunun ilk e, şeyini,
Neden?
aşamasını çekmedik. Ama onu da bir ara anlatırım size, eğer isterseniz.
Açıkmış. Açık değil ya.
İşte bu da böyle Maraş dondurması, ev yapımı. Oh, şu anda tam kıvamda değil ama oluyor. Biz bunu hazırlarken cıvıktı. Döve döve bu hale getirdik. Kolay olmadı.
Maraş dondurmalar böyle iyice şey yaparlar, uzatıyorlar ya.
Ee, bizimki de uzuyor bak.
Denesene birazdan da.
Daha he, olacak olacak.
Demek ki olacak.
Neyse şimdilik bu kadar.
Ama el salla.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Arkadaşlar, evde siz de dondurma maraşını yapıyor musunuz?
Bay bay. Maraş dondurması.
Evet. Yorumlarda aşağıda beni yazabilirsiniz. Okuyorum sizin videolarını.
Görüşürüz.
Görüşürüz.